Adam Deagle almış abi, şuna bak bak, Deagle Deagle. Yok böyle bir şey ya. Hepinize merhabalar, ben Yiğit Alp. Bugün Counter-Strike oynuyoruz Minecraft'ta. Çok güzel bir şey keşfettim işte abi burada. İlk defa çok güzel bir mini games keşfettim. Counter-Strike bildiğin abi ya. Minecraft'ta Counter-Strike ne demek abi? Şimdi hemen başlıyoruz. Böyle B var işte. B, go B falan diyorlar yani böyle. İşte <laughs> böyle bölge B burası. A'ya da gideceğiz falan da burası Aztek mi oluyor? Neresi oluyor burası? Ben de bilmiyorum. Şu maviler bizden. Biz yani GT'yiz. Aynen burası Aztek. Abi 10 numara ya. Biraz sesini kısmak istiyorum. Tamamdır. Abi kim vuruyor ya? Abi arkamızda. Öleceğim lan. Aa, kitimiz de var. Buradan şey de yapabiliyoruz. Adı neydi? Abi öleceğiz ya. Şu mermileri boşaltalım da. Heh, tekrardan dolsun mermimiz. Koş abi, koş koş koş. Nerede o ipneler? Vuralım onları. Ölmeyelim de abi. Adamlar bombayı kurunca şey yapıyor. İşaret çıkıyor. Bomba kuruldu diye. Biz de gidip bombayı çözüyoruz arkadaşlar. Fakat bunlar nerede ya? Bulamadım hala. Canımız da dolmuyor bu arada, büyük ihtimal öyle biliyorum. Yok, dolmuyor. Aa, şu anda bu round'un şeyi kazananı neymiş? Jobs diye bir adammış. Jobs. Bu da bıçağımız. Böyle vuruyoruz abi. Ben B'den gideceğim bu sefer bu round. Çok güzel ya, ben çok sevdim. Şu ana kadar oynadığım en iyi mini games'lerden bir tanesi diyebilirim. Survival Games'ten sonra. Nerede bu abi ya? Aa, ben A47 falan alacaktım ya. Almayı unuttum. Heh, öldüreceğim adamı. Abi A47 ile öldürdü hem de. Lanet olsun ya. Bak adama bak ne yapıyor. Bomba falan da alabiliyoruz arkadaşlar. Adam Deagle almış abi, şuna bak bak, Deagle Deagle. Yok böyle bir şey ya. Of, şimdi aa, adam öldü, bak bak bak, gördünüz mü arkadaşlar? Silah bu. Olay bu beyler bayanlar. Bu neydi? MP4 müydü bu neydi, unuttum. Çok seviyorum ya böyle Minecraft'ta değişik şeyler olmasını. Yani güzel oluyor. Bayağı eskiden çıkmış ama bu. Ben daha yeni keşfettim. Bu round ne zaman bitiyor? Hiçbir fikrim yok. Az kaldı herhalde. 34 saniye var. Defuse the bomb yazıyor. 30 saniye sonra bombayı defuse etmezlerse onlar kazanacaklar. Edersek biz kazanacağız.
Bu kim? Aa, başlıyor. Nereden de? Şu muydu? Yok bu. A47 abi. Heh. Aldım. Para yetmiyor ama aldım yine de yani. Bu neymiş? Decoy. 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 Neydi o abi? Unuttum. Neyse. A47 de şekil ya. Sniper alsaydım keşke abi ya. Param olsa sniper alacağım bir dahakine. Nerede abi ya bunlar? Neredeler? Ha, ananı satayım. Ananı satayım lan. Çıkın önümden lan. Bomba. Beyler bayanlar merdivenden kayanlar hocam. Bir ölmedi lan. As. Abi. Nereden vurdun lan? Vay şerefsiz. Abi ben bir daha buraya gitmeyeceğim. B'den gideceğim ben. Hep A'dan gidiyorum. B'den gideceğim bir dahakine. Açıklama kısmında IP veririm arkadaşlar. Hypixel.org muydu, com muydu, öyle bir şey. Çok güzel mini games'ler varsa orada tavsiye ederim. Dışarısı da böyleymiş buranın. Heh, başlıyor. Bu sefer Deagle mı alsam? Yok, Deagle çok seker abi ya. AWP mi alsam? Kaç paramız var ki abi ya? M4 alalım. Bir de flash değil de smoke alalım. Bu ne lan? Tamamdır, aldım. <laughs> O 10 numara duruyor ya. Smoke. Abi ya şöyle bir şekil. R'ye basınca bir de mermi doldursa çok güzel olacak ya. Şuraya bir şey atalım. Adı neydi bunun? Smoke. Abi aşağı düştü ya. Bak bu smoke böyle oluyor arkadaşlar. Şey gibi, örümcek ağı gibi. Aa, öldürdük. Ben öldürmedim tabi de adam öldürdü. Nerede bu adamlar ya? Arkalarından dolaşmayı deneyeceğim. Fakat ses kasıyorlar adamlar falan. <laughs> Nerede şimdi? Aa, adam. Ah, öldürdüm ibneyi. Sonunda ya. Ha, bu bizden. Biraz tarayalım da mermimiz de olsun. Abi abi abi. Abi abi abi. Abi. Ananı satayım. Hayır. Bu ne? Smoke. At bakayım. At bakayım. Bug'a girdi. Heh. Tamamdır. Böyle bizi göremez. Şimdi ben... Abi ne oldu lan? Spawned diyor. Bir şey oldu. Ha, yendik herhalde.
Aldık mı o silahı? Ne diyor? Alamıyoruz ki bir şey. Para kalmadı abi. Flashbang aldım. Adamlar yere silah. Mesela adamlar öldü. Adamın silahını alabiliyor muyuz acaba? Onu da deneyeceğim şimdi. Şu flashbang'i ilk defa atacağım. Nasıl olduğunu çok merak ediyorum abi. Hadi kardeşim. Go go yardır. Onları satayım. Ha, takımlar değişti. Flash attım. Kör falan olmadım ben yani. Abi öleceğim. Abi abi abi. Bunlar bizden değil lan. Bunlar bizden değil lan. Değil lan, bunlar bizden değil lan. Abi <laughs> kestim lan, kestim abi. Adam bıçakla kestim ya. Harbi harbi. Kestim herhalde, bakayım. Kesmişim lan herhalde. Orada ne yazmıyor acaba? Hadi bir dahaki round başlasın da hemencik şey yapalım. Geçelim oynayalım. Heh, başladı. Alalım hemen. Bir tane silah alalım. Ne alalım? Deagle alacağım abi. Deagle niye alınmıyor ya? A47 de alınmıyor. A40 yok, şunu alabildik. Paramız buna yetiyormuş. Pompalı. Bu pompalı da uzaktan vurmaya yarıyor arkadaşlar. Yakından vur... Pardon. Uzaktan vurunca olmuyor. Yakından vurunca oluyor. Uzaktan vurunca sekiyor yani. Hiç Counter oynayanlar bilir beyler bayanlar. Gidelim hemencik. Bunda acıkma da yok, çok iyi. Pompalı daha şekil duruyor ya. Abi abi. Abi abi olamaz ya. Abi uzağa almış ya. Ulan ben onu öldürürdüm orada ha. Adamlar önüme geçti ya. Ulan ya. Aa, görmez şu an. Çok güzel görünüyorum lan. Oha bak. Yiğit görünüyor. Yiğit'in Y'si görünüyor. Alp'in de A'sı görünüyor abi. Şöyle. Abi şu an öne doğru bakıyorum. Arkadan Alp yazısı görünecek şekilde bakıyorum da kafam ters dönmüş durumda şu an. Neyse, ne kadar kaldı? Şu bomba kurmayı bir çözemedim. Teröristken bomba şey yapmayı, kurmayı deneseydim keşke. Neyse arkadaşlar, şimdi başlıyor round. Başladı. Hadi bakayım, başla. Başladı. Deagle. Abi Deagle alamıyorum ya. Bir de bundan alacağım. Bundan.
Bu silah da iyidir ya, alırım bir daha. Headshot falan dedim de olmadı herhalde. Olmuyor abi ya, öyle olmuyor, yapamıyorum. Neyse şu alttan mı gitsem acaba? Yok ya, oradan gitmeyeceğim. Buradan gidelim. Abi abi abi. Abi ya ölmemem lazım. Öldürdüm mü bilmiyorum. Abi şuraya pusacağım ben. Nerede bunlar ya? Lan kim ateş ediyor? Ben bunu almak istiyorum. Nasıl alacağım? Nasıl alacağım abicim? Game over ya. Kaybettik. Takım kaybetti. 5-2 kaybettik. Olsun, eğlenceli bir video oldu. Bakalım nereye ışınlayacak bize. Ne haber lan teneke? O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz videoyu like ve yorum atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Bu ne lan? Çok sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Şöyle yapalım. Heh, bay bay. <laughs>